Bence insanlar ahtapotların ne kadar zeki olduğunu tam olarak anlamıyor. Kavanozları açabilir, alet kullanabilir, bulmaca çözebilirler. Ahtapotlar kavanoz kapaklarını açabilir. Hindistan cevizi kabuklarını mobil ev olarak kullanabilir, çözümleri hatırlayabilirler. Bu içgüdü değil, zekadır. Ama onlar sadece birçok hayvan dehasından biri. Kargalar geleceği planlar, aletleri saklarlar. Daha sonra yiyecek karşılığında takas yaparlar. Filler yas tutar. Kaybettikleri sürü üyelerinin kemiklerine geri dönerler. Nazikçe dokunurlar, anma ve empati ritüeli. Ölümsüz denizanası, Turritopsis dohrnii, hücrelerini önceki duruma döndürebilir ve yaşam döngüsünü yeniden başlatabilir. Afrika yaban köpeklerinin sosyal kuralları vardır. Hasta sürü arkadaşlarıyla yiyecek paylaşırlar. Yavrulara bakıcılık yaparlar. Bu işbirliğin rekabetten daha iyi olduğunu kanıtlar. Doğa sürprizlerle dolu, küçük, zeki ve derinden bağlantılı. Hangi bilgi sizi şaşırttı?